Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Banu Nakşbek. Bugün ben size kız uğurlama, yani Kazaklarda kız uğurlama nasıl oluyor, bu geleneği göstermeye çalışacağım. 10 kadar gün önce bugünlerde, yani çağdaş modern zaman, modern çağımızda olan Kazakların kız uğurlama düğününe gitmiştim. Ama ben önce kız uğurlama, yani biz buna kız uzatu diyoruz. Nasıl oluyor ona kısacık durayım. Bununla biraz tarih açısından geriye gidelim. Bakalım nasıl oluyor. Kız uğurlama eskilerde böyle çadırlarda, yurtlarda oluyordu. Yani bildiğimiz öyle çadırlarda oluyordu. Dışarıda kız giderken de kızın önüne böyle tilki veya kurt, ayı ne varsa onların derisini böyle önüne atarlardı. Veya beyaz örtü döşerlerdi. Halı şeklinde onun üzerinde giderek kız ata biner ve giderdi. At veya deveye biner giderdi, ata biner giderdi. Bugünlerde tabii at değil, arabaya biner giderler. Eskiden öyle yaparlardı. Ve kız giderken Sıngsu türküsünü söylerdi. Mesela kız kına gecesi diyoruz ya Türkiye'de, kına gecesi. Ben katılmadım ama izlemiştim, görmüştüm. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar, ben annemi özledim gibi sözlerle türkü söylerler, değil mi? Aynı şekilde Sıngsu da bunun gibi sözlerle söylenir. Fakat kız giderken söylediği için ağlayarak ben annemi, ben babamı özlüyorum şeklinde söylenir. Şimdi evet, kız sıngsu söyler, ağlar, annesini babasını kucaklar böyle. Sonra kız giderken, uğurlanırken annesi, kızın annesi veya ninesi kızın başına sevkele giydirir. Sevkele dediğimiz biliyorsunuz tarihte mesela Tomris Hatun'u biliyorsunuz değil mi? Onun giydiği başlık şeklinde böyle üçgen şeklinde olur. Onun ucunda da baykuş tüyü olur. Bununla ilgili ben ayrı video yapacağım. Baykuş tüyü yani ükü diyoruz biz. Ükü olur sevkelenin ucunda. Fakat Tomris Hatun'un giydiği sevkelenin ucunda öyle bir ükü yoktur. Sadece böyle üçgen şeklinde olmuş değil mi? Süslenmiş. Aynı şekilde Saka dönemine ait buluntularda mesela altın elbiseli adamın giydiği başlık da aynı sevkeleye benziyor. Onun bir kadın veya erkek olduğu da belli değil. Bunun için tam bir şey diyemem fakat sevkele buna benziyor. Yani ta eski dönemlerden, İslam'dan önce dönemlerde yapılan gelenek bugünlerde bile devam etmektedir. Sevkele giydirilir. Sonra sevkeleden önce kırmızı örtü takılır. Bazı bölgelerde kırmızı örtü takılmaz. Sonra kız gönderilir, gider. Eskiden ata binerdi giderdi, şimdi arabaya. Ve kız uğurlama düğününe, geleneğine değil mi? Düğün olarak geçiyor. Damat tarafından damadın annesi, babası, akrabaları gelir. Damat kızın evine ilk adım attığı zaman yağ, ateşin üzerine yağ dökülür. Damlatılır yani. Bu bir ateşe saygı. Mesela Umayana, ateş ana diyoruz ya, otana diyoruz, Umayananı. İslam'dan önce ota tapmıştık değil mi biz mesela? Tapıyorduk. Ondan, o dönemlerden kalan bir kalıntı gelenektir. Yani ota tapma, ota saygı gösterme, ot dediğimiz ateştir. İşte ot ateşe yağ damlatır. Böylece ilk adımını kızın evine atmış olur. Kız da gelin olarak damadın evine gittiği zaman aynı şekilde yapar. Yani ilk adımını evine girdiği anda eşikteyken ateşin üzerine yağ damlatır. Böylece saygı göstermiş olur. Evet, kız böylece uğurlanır. Annesiyle babasıyla vedalaştıktan sonra, akrabalarıyla vedalaştıktan sonra kız gider. Kız giderken de arkasına hiç bakmamalı. Yani kız arkasına bakarsa o zaman bir kötü batıl inanç olarak inanmışlar. Onun için kız giderken arkasına, yani ailesine, akrabasına, evine hiç bakmamalı diye bir inanç vardır. Bu da bir adettir. Şimdi gelin olarak damadın evine gittiği zaman o zaman ayrı bir gelenek başlar. Yani kız nasıl gelir, gelin olarak eve nasıl girer, bet açma geleneği olur. Bunlar nasıl oluyor? Ben bununla ilgili ayrı video çekeceğim, hazırlayacağım. Ama bugün ben bugünlerde olan, modern çağımızda olan kız uğurlama, Kazakistan'daki kız uğurlama düğünü nasıl oluyor? Bunu beraber izleyelim bakalım.
Evet, bu bizim düğünümüz olacak olan restoran. Yani büyük restoran. Bu bizim damadımız. Damat geldi. Orada. Şimdi kızımız da aşağıda birazdan gelecek. Bu bizim damat, kırmızı gül tutan. Burada ateş olacaktı. Buna yağ damlatacak burada. Ben bunu az önce yetişemedim. Yani burada ateş ve yağ şekli. Şimdi birazdan düğünümüz başlayacak. Misafirlerimiz daha gelmedi. Gelecekler. Kız uğurlama düğünü burada olacak şimdi.
Иықтан шашып төгіліп жерге, күмісті шашпақ жарасып елге. Иықтан шашып. Қимасымды қидық саған, қымбаттым. Бағала, аяла, аруыңды жылатпа. Ажарынан ай адасқан аруым, өзіңе аманат. Ал күйеу жігіт, қыз қалыңсыз болса да, күйеу кәдесіз болмас деген. Ендеше ерке қыздың қол ұстатарын бермесеңіз, мұнар ханнан өте алмайсыз. Ортамызда Төлеген тұрдың зорға ау, бөлінбей ме бозжорғай қазған орға сыйды. Балалы үй базар демекші, есіктеріңде әрдайым бала күлкісі естілсін деген таныммен бесік ұсындым. Әрқашан жандарыңда бесік серік болсын.
Доңызбен бірге жайылмаған, етінде витаминдер жойылмаған. Мынау сіздерден басқа ата ешкімге сойылмаған үлкен ас келеді, ардақты ағайын. Қазақтың ұлттық тағамы ет, қарсы алайық. Ас келеді, аспен бірге бас келеді, ардақты ағайын. Мінекей, үлкен асымызға бата беретін.
Beş parmak geliyor.
Şimdi bizim ikinci tatlı sırası geldi. Yemekten sonra yani tatlıya geçeceğiz. Burada böyle tatlı var. Bakın. Bu da bizim şıramız. Şimdi birazdan bizim kızımız yöresel kıyafetle uğurlanacak. Herkes dışarıdalar şu an.
Әрі әулие, әрі батыр, Ақтан батырдың айбатын берсін, Жанқожа батырдың қайратын берсін. Барған жеріңде судай сіңіп, тастай батып, осы барған жеріңнің адал келіні бол. Әрдайым сәтті жолдарың болсын, бақытты бол, айналайын қызым. Әумин.
Әумин. Ал ендігі кезек анасында сәукелесін кигізіңіз, қыздарыңыз бақытты болсын, бата қабыл болсын, әкенің батасын алып бара жатыр, ардақты ағайын. Қошемет ұрайық, шапалақ ұрайық, сәукеле кигізіп жатыр. Туысқандар қайда? О, міне. Ал рұқсат болса, енді келіннің артынан келіп сүймеңіздер, алдынан шығып маңдайынан сүйсеңіздер болады. Аха.
Қош, қош, аман бол, еркелеген асылым, қимастықтың жасын сүрттің жасырын. Табиғаттың берген сыйы сол болса, бір Аллаға періштемді тапсырдым. Білесің, арудың еркі кімде, болсын өзіңе жасаған, күтіп тұр әнекей қосаған, күтіп тұр жанұяң босаған. Ақ бота, ал енді қош аман, жар болсын өзіңе жасаған, күтіп тұр әнекей босаған, күтіп тұр жанұяң босаған. Қызығып көркіңе жүз қарадым, тағдыры осындай қыз баланың. Ақ бесік тербетіп нәсіп етсе, жасарсың анаңның ізгі амалын. Бағыңа Сүйсініп таңдай қақ.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.